Herkese günaydın arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bakın ben Çınar Ata'yı burada nasıl yakaladım. Çınar Ata. Sen ne yapıyordun burada Çınar Ata? Arkadaşlar Niloya'nın evi gibi Çınar Ata bunu böyle kar döküyor gibi karbonatla oynuyor. Sanki böyle kar yağmış gibi değil mi? Benim çok hoşuma gitti. Hemen çekmek istedim sizlere de. Çınar Ata sen neyle oynuyorsun? Hı?
Bak eve kay yağdırdım.
Saçının başının haline bakın arkadaşlar. Biz Çınar Ata'nın saçlarını kestiğimiz için bir süre böyle şapkayla dolaşıyor. Oo, ev karlar altında kalmış ve sanki evin içine kar mı yağmış Çınar Ata, bir bakalım. Aa, evin içine de kar yağmış arkadaşlar. Ev kardan devrildi Çınar Ata. Ay, hemen temizle, hemen temizle, hemen temizle. Bu da karbonat arkadaşlar. Çınar Ata çok seviyor karbonatla oynamayı, irmikle oynamayı.
Bir de deneyelim.
Bir daha deneyelim. Yine mi kar, kar yapacaksın?
Devirdi kay. Evden devirdi kay.
Evet. Bu sefer üstten yağsın mı Çınar Ata?
İşte yağsın. Bir de yuvarlaktan.
Ay, evin içi kar doldu. Ben de atacağım, ben de atacağım. Böyle kar.
Atma.
Lapa lapa kar yağıyormuş arkadaşlar. Az önce kameramız kapanmış. Fark etmemişim. Bir sürü şey çekmiştik. Ben de yeniden başlayayım dedim arkadaşlar.
Bak lap.
Ev nerede?
Ben de.
Evi hemen bulmamız lazım. Bu gemi kurtarmaya gelsin o zaman evi. Çok saçma. <laughs> Olsun. Dur. Gemi geliyor. Evi kurtarmaya geliyor. Oo, sanki evi ezdi gibi ama kurtardık arkadaşlar evi. Heh, evi kurtardık. Eve artık kar yağmıyor arkadaşlar.
Ya ya ya.
Yağıyor mu? O zaman sen karları topla. Köşeye.
Topladım kalayı gibi.
Aa, ben başka bir şey buldum Çınar Ata. Şimdi karları buna dolduracağız. Bak.
Da damalım.
Bak şöyle yapacağız. Müsaade et. Önce buna birazcık dök. Dök bunun içine. Bundan yağacak kar şimdi. Dök içine. Bak böyle eleyince bundan kar yağıyor evin üstüne. Ne kadar güzel değil mi?
Hı.
Keşke bir de Niloya figürümüz olsaydı değil mi?
Hı.
Çünkü bu sanki Niloya'nın babaannesinin evine benziyor arkadaşlar. Ben ona benzetiyorum. yedi yirmi dört Niloya'ya baktığımız için artık aşinasıyız Niloya'nın.
Sen Niloya'yı çok mu seviyorsun Çınar Ata?
Bu. Hı.
Seviyor musun Çınar Ata?
Bunu buraya buraya.
Bunu buraya mı? Tamam. Tamam, o orada dursun o zaman. Ben sana başka ne versem ki buradan ya?
Burada şeyler nerede?
Hadi bizim bu, buna da kar yağsın. Arkadaşlar bu Beyblade'in içiydi. Böyle atınca hızlı dönünce ışığı yanıyor. Bakın yandı. <laughs> O zaman arkadaşlara hoşça kal diyelim Çınar Ata. Arkadaşlar hoşça kalın. Sizleri çok seviyoruz.